Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Videonun başlığından da anlaşılacağı gibi bakın yavrular ne durumda. Arkadaşlar bu videomuzda en son getirdiğimiz damdaki komple hediye gelen, bizde çıkan, e, parasıyla satın aldığımız sizlere bu tarz yavrularımızı göstereceğiz. Biliyorsunuz önceden hepsi küçüktü. En eskiden en yeniye doğru gideceğiz. Ne durumdalar bakalım. Arkadaşlar şu arkadaşımızı biliyorsunuz. Ee, babası arkasındaki kırmızı keşpir. Annesi de şurada bir tane, nerede o siyah siyah siyah. Hah, şurada bir tane siyah var görüyorsunuz. Annesi o. Bizde yavru çıkmıştı böyle daha küçücüktü. Bayağı emek ettik kendisine, gözümüzden sakındık. Kuşların dövmesini engelledik. Bir şekilde bir şeyler yaptık ve bu duruma geldi. Ee, biliyorsunuz rengi böyle küçükken daha böyle bir kırdı. Şu an biraz daha beyazlaşmış durumda. Üzerindeki kırmızılıklar daha belirgin. Ee, temennimiz feke girdiği zaman babası gibi biraz daha kırmızı olması. Görüyorsunuz zaten kafa yapısı, boyu falan her şey şahane, on numara. Güzel bir posta kırması yavru. Ee, babası posta, annesi ispir kırması arkadaşlar. Ama kuşumuz çok şükür kanı sağlam, ee, yiğit bir kuş. Annesinin de babasının da kanı sağlam. Ee, yavru alınırken en çok da bunlara dikkat, dikkat edilmeli. Damızlığa kuş ayırıyorsanız kuşun nesline bakmalısınız. Kuşun renginden, cinsinden çok nesli önemlidir. Yani şöyle düşünün, bir çift e, güzel kuş koyuyorsunuz isimli e, ve yavruları uçamıyor, tutuluyor falan. Bu tamamen anne babadan kaynaklı bir durum. Bu ilk yavrumuzdu. Hemen ikinci yavrumuza geçelim. Ee, ikinci yavrumuz şu sarı. Bu bir beyazlaşıyor, bir sararıyor, bir şeyler oluyor bu kuşa, ben anlamadım. Geldiği zaman böyle yüzü, üzeri, sırtı Macar gibi olacaktı. Hani öyle bir beklentim vardı. Ee, yani görüşüm oydu. Ama şu an tüyünü bitirmiş durumda ve sapsarı oldu. Hafif kanatlarının üstünde biraz beyazlık var ve kuyruğunda yanılmıyorsam ya iki tane ya üç tane e, beyazlık var, gerisi sarı. Bozuk atmış ama nesli sağlam bir kuş. Bu kuşu da bize Tamer abi hediye etmişti. Kendisinde yavru çıkmış. Bunun kardeşi de kırmızıydı, onu da verdi. Ee, kendi bahçesinde uçuyor diye onu almamıştık. Bunu aldık sadece.
Hemen üçüncü yavrumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü yavrumuz nereye gitti sarı keşpir? Hah, pardon, sarı güllü. Ee, bu bango kapaklı güllüyü Metin abi yakalamıştı. Ee, rengi daha oturmadı arkadaşlar. Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, patlıcan da olabilir, sarı da olabilir. Ama şu an ağırlık sarıdan yana. Şöyle görüldüğü gibi. Sarı bango kanat güllü ve sarı kuyruk. Ee, bunların genelde kuyrukları beyaz oluyor. Ve e, yapıları biraz daha büyük oluyor. Ama bizdeki küçük, yapısı orijinal. Ee, bu arada diğer gösterdiğim iki tane kuş erkekti. Bunun arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. En başta buna erkek diye tanı koymuştuk. Ee, dişi de çıkabilir. Ha, ben dişi olarak görüyordum. Hemen burada e, bir tane kuşumuz var. Sofullar köyünden geldi. E, yerinde yavrudan çıkmış. İhsan kardeşimizin yavrusu bu. İhsan Uygan. Buradan kendisine tekrardan selam olsun. Göğalaca postalarımızı <laughs> bekliyoruz. Göğalaca ve Moralaca. Evet, iki tane yavru gelecek arkadaşlar sezon bitmeden. Sağ olsun. Benim damımda çıkan kuş senindir abi diye mesaj atmış geçen gün. Buradan kendimize, kendisine teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Sezonda inşallah bir gün Sofular Köyü'ne gider. O postaları çekeriz. Safkan arkadaşlar, posta var adamlarda. Kuşu bir bıraktım mı? Ya şöyle düşünün. Yavru kuşu e, yirmi kilometreden bırakıyorlar. Düşünün, kuş daha fekini giymemiş, kendini yırtmamış. Bizim burada yırtmaya çalıştığımız şu siyah gez gibi olan kuşları adamlar orada dökmeye götürüyorlar. Ee, bunu Instagram sayfamıza ben attım geçenlerde yanılmıyorsam. Bilmeyenler varsa Instagram'a girip et filogüvercinlerim aratarak e, görebilirsiniz. Zaten orada e, resmi filo güvercinleri hesabıdır yazıyor. E, taklitlerimize aldanmayın arkadaşlar. Çok kişi bizi taklit etmeye çalışıyor ama maalesef beceremiyor. Girip oradan videolara bakabilirsiniz. E, tüyünü giydi. Güzel bir kuş. Kanatları da aynı kendisinin kuyruğu gibi e, koyu arkadaşlar. Kapalı kanat. Güzel bir martı ve erkek olduğunu düşünüyorum. Posta kuşlarında iki üç yaşına kadar belli etmez. Hani böyle şansınıza denk gelirse böyle kızgınlık döneminde öttüğünü görebilirsiniz. Bu da öyle bir yavru. Posta olduğu için sıkıntılı biraz. Çözemiyoruz cinsiyetini. Ee, bir sonraki kuşumuz siyah alacagez. Kuyruğu getirdiğimiz zaman e, on iki on üç tel falandı. Şu an yanılmıyorsam bir on altıya bulmuştur.
Ee, yanılmıyorsam bu kuşumuz dişi arkadaşlar. Kanatları kapalı, erkek diye vermişler e, Özer kardeşimize. O da bizim takipçimiz. Buradan kendisine selam olsun. Özer Köse. Bir ara onun damına gittik. Gittiğimizde bu kuşumuzu bize hediye etti. Video çekemedik ama çünkü aşırı rüzgar var. Yani buradaki rüzgarın on katı falan. O yüzden dolayı video çekemedik. Sezon zamanına sözümüz var. Sezonda tekrardan gideceğiz. Güzel, kanatları kapalı bir siyah alacagez. Yani kuşun kusuru yok arkadaşlar. Gözler beyaz. Parçası tam, her şeyi tam. Kuyruğu beyaz. Zaten ak kuyruk olması gereken özelliklerin hepsini taşıyor. Kuyruğu da güzel. Uçum için yaratılmış. Tam kafes kuyruk değil, yarı kafes kuyruk. Hemen bir sonraki kuşumuza geçelim. Şu kuşumuzu hatırlıyorsunuzdur. Pazardan ben bunu on liraya aldım. Ve aldığım zaman arkadaşlar rengi böyle, nasıl diyeyim, tam böyle e, gerdanındaki gibi, yani kafasının ensesindeki gibi e, o renkteydi. E, çok hafif böyle bir beyazlığı vardı. E, inanılmaz derecede kendini açtı. Ve inanmayacaksınız arkadaşlar, yüz liralık kuşun e, uçtuğu, yani nasıl diyeyim size, e, yani kanı bu kadar sağlam. Bir kuşa yüz lira para verirsiniz, hani alırsınız uçmaz, çabalarsınız, bir şey yaparsınız uçmaz. Bakın bu on liralık kuş sağlam ve e, çok hırçın bir kuş. E, çoğu zaman kendisini başka kuşların içinde denedim, deneme amaçlı. Tekten kaldık. Kuşlar karışıyor mesela, o kuşun içinde kalıyor. E, orası kuşunu çek, çekse bile e, kuş oraya inmiyor. Yani bu yönden çok güzel bir kuş. Ben bu huyunu sevdim. Arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız geliyor, lan sen nasıl kuşçusun, işte böyle kuş mu beslenir, bunların hepsi celep. Arkadaşım sen bir de o kuşun uçumunu gör. Biz bu kuşları uçumu için besliyoruz. E, adı üstünde filo güvercinleri. Ya daha yani bu konu daha uzun, daha önce çok videoda bahsettim. Bu, bu tarz konulara zaten girmek istemiyorum artık. E, doyduk, oydu, buydu, şuydu, hiç sıkıntı yok. Eskisine göre kuşlarımız çok şükür daha düzeldi. Sizlere e, göz zevki yaşatabiliyorsam ne mutlu bana. Bu da böyle bir kuşumuz. Muhtemelen arkadaşlar yüzde seksen ihtimalle dişi olabilir. Ama kesin bir şey söylemiyorum. Çünkü dediğim gibi bu tarz kuşlar cinsiyetini hemen belli etmez. Bir sonraki kuşumuz siyah gez. Arkadaşlar bu siyah gez kendi bizi yakaladı. Yani biz bunu tutmadık. O bizi tuttu. Geldiği zaman kanatlarından sadece işte şahtlardan dört tane beş tane kanadı çekilmişti. Geriye iki üç tane kanadı kalmıştı. Ee, ve işin kötü tarafı kuşumuz hastaydı.
Biraz sarımsak, sarımsak, <laughs> sarımsak değil, biraz sarımsak, biraz da nar ekşisi vererek bu kuşumuzu düzelttik ve bu hale getirdik. Çok şükür temiz bir kuş oldu. Ee, rengi falan her şey güzel. Bir sırtının üstündeki beyazlık var. O da sıkıntı çıkartmaz. Ve bu büyüdükçe e, kızmaya başlayana kadar tüyünü giyecek arkadaşlar. Tüyünü giyene kadar biraz daha bu kuşu sabredeceğiz. Hemen bir sonraki kuşumuza geçecek olursak, bir sonraki kuşumuz siyah çakşırlı. Hemen bulalım bulalım. Nerede nerede nerede? Heh, burada. Arkadaşlar bu siyah çakşırlımız daha yani bir üç aylık falan yavru. Daha tüyünü de giymedi. Bunu ben videoda tanıttım mı lan? Tanıtmadım değil mi bunu ben? Yok. Herhalde bilmiyorum arkadaşlar. Bu kuşu Tamer abiden getirdim. Tanıtmışımdır büyük bir ihtimal. Artık o kadar zamandan beri video çekmiyorum ki tam da. Muhtemelen tanıtmışımdır. Arkadaşlar bu siyah çakşırlıyı Tamer abi yakalamıştı. Sağ olsun bize hediye etti. Buradan kendisine tekrardan selam olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki yavrumuz şu sarı. Sarı alaca. Aynalı ak kuyruk yavrusu. Bu kuşumuzu da bize e, kuzenim Faik hediye etmişti. Buradan kendisine de selam olsun. E, bu kuş geldiği zaman ayağı ağrıyordu. Biraz da kırgındı. Dediğim gibi biraz nar ekşisi, biraz sarımsak. Bunda da çözüme ulaştık. Çok şükür sapasağlam bir kuş oldu. Yem de yemiyordu. Yemin de yiyor artık. Sapasağlam gördüğünüz gibi. Maşallahı var. Güzel uçum için yaratılmış bir kuşumuz. Ee, erkek arkadaşlar. Kanatları beyaz, kanatları sarı olsaydı e, balından yenmezdi. Daha önce de söyledim bunu zaten. E, çok para edecek bir kuş olurdu. Ama biz kuşun para kısmına bakmıyoruz. Nakit kısmına bakmıyoruz. Göz zevki. Ne yapıyor? Sesi duyuyor musunuz? O ses bundan geliyor. Ve bu arkadaşımız bu yaştan yemiyor. Bundan daha küçüktü. <laughs> Videoda var kaydı arkadaşlar. Yanılmıyorsam iki önceki videoda. Ee, bu arkadaşımız İspir'le e, çakmaklı postanın yavrusu. Daha mini minnacıkken yem yemeye başladılar. Bu arkadaşımızı da size göstereyim. Bunun adı Cafer. Ben bunun adını Cafer koydum. Neden Cafer diye soracak olursanız, dün arkadaşlar aşağıda evde kahvaltı yapıyordum. Bizim ev böyle eski Antakya evleri arkadaşlar. Hani böyle apartman tarzı değil. Böyle nasıl diyeyim size, bahçesi var, havuç dediğimiz o alan var işte. Ee, yemek yerken geldi e, kapının önüne indi. Bu boydan. Siz bunun böyle olduğuna bakmayın. Bu Cafer çok fırlama. Ee, neyse ben bir anda buna Cafer dedim. İsmi de Cafer kaldı.
Ve arkadaşlar inanmayacaksınız, bulunduğu yer beş metre falan. beş metreyi tekrardan denemeleri sonucunda çıkabildi. Ve bu da onun kardeşi İspir Alaca. Arkadaşlar ben şuna çok inanırım. Eğer bir şeyi gönülden çok isterseniz olur. İspir Alaca almıştık. Uçuramadık ama ondan daha güzel bir ispir alacağımız oldu. Bir ispir alacı uçurmak istiyordum. Yüksek değil bu ayarda. Allah da bizim gönlümüze göre verdi. Bu deminki Cafer'le bu kardeşler. Bu arada bu kuşun ismini siz yorumlara belirleyin. Ee, en çok beğeni alan isim arkadaşlar. Bu kuşun ismi olsun. İspir alacağımıza isim belirliyoruz. İsim düşüncesi olan arkadaşlar yoruma yazsın. Aynı zamanda e, o ismi beğenen diğer arkadaşlar da, tabii yorum yapanlar da o, o ismi beğensin, ismin olduğu yorumu. En çok hangi yorumu alırsa e, kuşumuzun ismini o yapacağız. Ben siyahın adını Cafer koymuştum. İspir alacayı da siz koyun. Arkadaşlar şu konuya değinmek istiyorum. Böyle ufaktan böyle bir çıtlatayım. Ee, biliyorsunuz Metin abinin damındayken çekiliş olacak diye bahsetmiştik. Arkadaşlar yavaş yavaş çekilişin adımlarını atmaya başladık. Ee, bayrama kadar kuşlarımızı toparlayacağız. Bayramdan sonra da çekilişimizi yapıp kuşlarımızı postalayacağız. Neden bayramdan sonra? Arkadaşlar bayrama kadar e, biliyorsunuz e, çekili şey e, otobüs firmaları yoğun oluyor. Bu yoğunluktan dolayı e, kuşları gönderemeyiz. Misal veriyorum, normal zamanda yetmiş lira bir otobüs parası vereceksek şu an bizden yüz kırk yüz elli lira bir otobüs parası isteyecekler. Bunu da ucuza indirmeye çalışacağız. E, bu sebepten ötürü e, bayramdan sonraya çekmeyi düşünüyorum çekilişi. Arkadaşlar kendi damımdan bir iki tane daha kuş hediye vereceğim. Sırf hatıra kalması için. E, bu kuşumuz çekilişe girecek kuş. Bu kuşu bize Metin abi verdi. E, şimdilik bu beklemede e, çekiliş kuşlarını toparladıktan sonra e, artık kaç tane kuş yapacağım? Bir tane iki tane kuş yapmayacağız arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Çekilişe ne kadar kuş koyacağımın kararını vereyim ve ben bu kuşları toplayayım. Zaten ondan sonra e, çekiliş duyurusu adı altında bir video gelecek. Öyle videonun şartları da çok şey değil. Otobüs parasını da falan biz karşılayacağız arkadaşlar. İşte çekiliş yapıyorum. E, otobüsü karşılamayacak arkadaşlar çekilişe katılmasın gibi bir söylemlerde bulunmayacağız tabi. E, bir nevi. Sen ne yaptın? İner misin aşağıya?
Bu videoda atlama vakası istemiyorum. Atlayıp giden kuşumuz hala gelmedi. Siyah alacağız. Aşağıya in. Terbiyesiz. Dediğim gibi arkadaşlar bütün çekiliş şartlarını, şurtlarını, her şeyini biz karşılayacağız. Hemen bir sonraki kuşumuza geçelim. Mavi güllü göy kuyruk. Bu arkadaşımız iki kardeşti. Gökhan kardeşimle beraber bu kuşu almaya gittik. Ee, ne kadar para verdik kuşa? altmış T L para verdik. Aynen. altmış T L bu kuşumuza para verdik arkadaşlar. Ee, şöyle altmış T L verdik. Ee, iki kardeşti. Geçenlerde bir kardeşi öldü bunun. Onun hem onun aynısı yani, değişen bir şey yoktu. Şöyle göstereyim. Kardeşi de aynı bunun gibiydi. Kardeşi e, kafasında böyle bir şekke daha vardı. O öldü. Üç şekkeliydi. Bu iki şekkeli. Öldü arkadaşlar. E, bu kuş bize seksen liraya mal oldu. yirmi lira da yolda kaybettik. Adama parayı vereceğiz. yirmi lira kaybolmuş. Yani bu kuş bize tek başına seksen liraya mal oldu. Faik'la dalga geçiyorduk işte, diyorduk. <laughs> Bir kuşa üç tane kuş almıştı doksan liraya. E, diğer iki tanesi, bir tanesi öldü mü kaçtı mı ne oldu? Diğer bir tanesi de kanadını vurdu. Tek o kuş kalmıştı. E, doksan T L diye dalga geçiyorduk kuşla. Bu da tek başına bize seksen liraya mal oldu. Sağlık olsun. Şu kuşumuz. Aynen. Gösterebileceğim başka yavrum var mı? Bakalım. Bakıyoruz. Yok, yetişkin kuşlar var. Onları da bir sonraki videoda gösteririm. Yavrularla beraber. Ee, onlara da artık şöyle bir video yaparız. Bu sezon getirdiğimiz kuşlar. Eski kuşlardan hiç kuş yok ki. Hepsi, nereye baksam hepsi yeni kuş. Arkadaşlar fark ettiyseniz kuşların karnı aç. Ben kuşları yeni açtım. Ee, ve açar açmaz da yem atmıyorum kuşlarıma. Sebebi de şu. Hava şu an burada otuz dört derece falan. Sıcak havada arkadaşlar kuşa su verdiyseniz yem vermeyin hava serinleyene kadar. Ee, aşırı derecede rahatsız eder. Kendinizden pay biçin. Yemek yiyorsunuz. Üzerine su içiyorsunuz. Böyle tatlınızı da yedin mi böyle göbek oluyor. Sığınamıyorsunuz. Kuşlarda da o durum var. Ee, çatlama denilen bir şey. Yani ölme riskleri yüksek. Hasta olma riskleri yüksek. Yem saatleri var. Ortalama şu an saat bakayım bir buçuk iki falan. Saat dört, dört buçuğa kadar yem yemeyecekler arkadaşlarımız.
Ee, yem saatleri de var. Yemi saatinde veriyorum. Bir de ona istinaden. Zaten biliyorsunuz daha önce de videoda bahsettik. Kuşlara bir mısır veriyorsak dört buğday veriyoruz. Rahatsız etmesin diye. Yemimiz bu. Size de tavsiye ederim. Uçum zamanı olmadığı için kuşları uçurmuyorum gene. Zaten uçum zamanına şurada bir ay mı kaldı, iki ay mı kaldı ne? Kuşları çok yakın zamanda kanat vereceğiz, yolacağız. Ondan sonra da eski kaldığımız gibi bomba gibi devam edeceğiz. O zaman kimin damında istiyorsanız çatır çatır video gelecek arkadaşlar. Evet, bugün çok konuştuğumu hissettim. Bu videoyu artık burada bitirmenin vakti geldi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Arkadaşlar bakın lütfen videoyu beğenin. Ee, beğenilerimiz ciddi anlamda düştü. Bu yüzden dolayı da YouTube bizi farklı kişilere önermiyor. Biliyorsunuz video ne kadar beğenilirse başka kullanıcılara o kadar çok öneriliyor. Ee, video beğenilmediği için öneriler de gelmiyor. Lütfen herkes birbirinin yorumunu beğensin ve siyah ispir alacağımızın ismini yoruma yazmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayalım. Bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğenin arkadaşlar. Beğendiyseniz değil, lütfen videoyu beğenin ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız ciddi anlamda beni motive ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.